Ajda Pekkan yoğun istek üzerine ikinci kez Kuruçeşme'de sahne aldı. Süperstar muhteşem enerjisiyle ışıldadığı sahnesinde bir kez daha kendisine hayran bıraktı. Kendi tasarımı olan kostümüyle sahneye çıkan 76 yaşındaki sanatçı spor şıklığıyla göz kamaştırdı. 3 saat sahnede kalan süperstar müzik şölenine zaman zaman sevenleriyle sohbet etmek için ara verdi.
Her dakika böyle heyecan ne oluyor bana bilmiyorum yani. Gerçekten bunlar çok klişe gibi gelse de size bu konuşmalar gerçekten öyle değil. Sabahtan akşama kadar kendime dönüşmeyi bekliyorum. Şimdi normal insan gibiyim her zaman evde. Köfte de yapıyorum. Hani kızımızın ne mimarlar ne mühendisler istedi varmadı da. Onun gibi konuşacağım birazcık ama gerçekten normal insan gibi yaşamayı çok seviyorum. Bütün starlık bu sahnede. Sonrası sökmez. Hiç beni öyle zannetmeyin sakın. Gerçekten. Öyle olmak çok güzel. Çünkü eğer ayrıştırmadığınız zaman şöhretle normal insan olmayı gerçekten çok şizofrenik bir olay ve başa çıkamazsınız zaten. Yani onu da tabii insan zamanla öğreniyor. Ama zaman falan filan derken bütün bunlara rağmen işte benim yanımdakiler biliyorlar. Gerçekten akşama kadar ne kadar zor bir hayat ama bir o kadar değer, o kadar özel, o kadar güzel, sizlerle o kadar güzel ki anlatamam. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz efendim.
58 yıldır zirvede olan Ajda Pekkan konserde kendisini yalnız bırakmayan kardeşi Semiramis Pekkan'la aralarındaki espriyi paylaştı.
Nasıl bugünlere gelmişim, nasıl oluyor yani? İşte Amerika'da konser verdi, yok Paris'te konser verdi, işte şunu yaptı, işte orada bunu yaptı, işte Fransızca şarkı söyledi, yok Almanca söyledi. Ay.
Başım döndü yemin ediyorum. Ben bütün bunları nasıl yapmışım deseler ki bana şimdi bunu yapar mısın? Allah korusun. Gerçekten mümkün değil yani, mümkün değil. Çünkü deli gibi bir hayat. Ve hala da öyle devam ediyor. Ve kardeşim diyor ki arada bir mesela sen niye böyle çok yüzünü bile göremiyorum. FaceTime yapıyoruz yeni moda. İşte nasılsın Semiramis? İyiyim. Sen nasılsın? Vallahi ben de iyiyim işte. Ya ne yapıyorsun? Ne bileyim ben şimdi provadayım, kıyafet provasındayım. Başka neredesin? Stüdyodayım. Başka yoldayım. Çeşme'ye gidiyoruz. İşte atıyorum oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Ve diyor ki seni çekip kurtaracağım bu hayattan. Ben kendimi çekip kurtaramıyorum. Bari birileri kurtarsın beni bu hayattan diye düşünüyorum. <laughs> Vallahi öyle düşünüyorum.
Esmer ata atladı, tabancalar patladı. Esmer ata atladı, tabancalar patladı. Esmer gelin giderken sarışınlar çatladı. Esmer'in adı Oya, benzer güneşe aya.
Alkışların kesilmemesi üzerine sahneye siyah şalvar pantolonu, beyaz gömleği ve sandaletleriyle geri dönen Ajda Pekkan 4 şarkı daha seslendirdi.
Çok seveni gördüm ama çok sende çok başka. Yedi alem var senden yok başka.